Örgümü dediniz kanalından herkese merhabalar. Evet arkadaşlarım, bugün sizlerle görmüş olduğunuz bu halı kaydırmaz üzerine klozet önüne koymak için bir paspas çalışması yapacağız. Ee, şimdi daha önceki e, videolarımda da anlatmıştım. Bunu klozetin önüne gelecek şekilde şöyle bir büyük parça düşünün. Bu, bu şekilde olan halı kaydırmazı alıyoruz arkadaşlarım ve e, ne kadar büyüklükte istiyorsak klozetin önüne göre getiriyoruz ve şöyle göstereyim. Şu tam hani burayı boyu olarak düşünün, ayak kısmını. Şu şekilde ortasından bir çukur e, açıyoruz. Yani bir yer açıyoruz ve gördüğünüz şekle getiriyoruz arkadaşlarım. Şöyle şu şekilde bir e, şey açıyoruz. Şimdi ip olarak e, ben az yaptım arkadaşlar. Çünkü hemen sizlerle paylaşmak istedim. Yapımı çok kolay. E, ip olarak da Lavita Yarn Batik arkadaşlarım. Bunu kullandım. E, bu işte e, siz daha farklı iplerden de yapabilirsiniz. Hatta ve hatta evde arta kalan iplerinizi de rahatlıkla değerlendirebilirsiniz arkadaşlarım. Bakın şöyle çok güzel kabarık kabarık duran bir e, çalışmayı şimdi hep birlikte yapacağız inşallah. E, bunu e, yaparken arkadaşlarım önemli değil ama e, soruyorsunuz. E, üç numara e, tunus işi şişim var arkadaşlarım, şöyle göstereyim. Şimdi bununla yaptım ve e, kestim. Dediğim gibi halı kaydırmazın orta kısmını kestim ve bu şekilde yan tarafından başladım. Arkasını da göstereyim sizlere şöyle. Dediğim gibi evde arta kalan iplerinizle rahatlıkla yapabileceğiniz bir çalışma. Bakın şeyi kalın olduğu için, yani yukarıya doğru biraz kabarık kabarık durduğu için böyle puf puf çok güzel bir e, görüntüye sahip oluyor. E, umarım sizler de sever ve beğenirsiniz arkadaşlar. Halen Örgümü Dediniz kanalına da abone değilseniz abone olarak destek olmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlarım. Evet, şimdi e, baştan itibaren anlatmak istiyorum sizlere. E, dolayısıyla buradan başlayacağız. Hemen ipimizi alıyoruz arkadaşlarım şöyle. Bakın batik bir ip. Ve buradan ilk yerimizden hemen şu şekilde takıyoruz. Ve ilk sırasını burada göstereceğim sizlere. Daha sonra e, diğer kısımlarını e, buradan devam edeceğiz arkadaşlar. İlk sıramız bakın bu şekilde hemen aldım ve geçirdim. Şu şekilde alıyorum. Bir tane zincirle sabitliyorum.
Bir tane zincir ile sabitliyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi yapımı aşırı kolay bir çalışma oluyor, oluyor arkadaşlarım. Şimdi arta kalan iplerinizi nerelerde nasıl değerlendirebileceğinizi ilerleyen zamanda göstereceğim sizlere. Bakın her deliğin içerisinden bir tane olmak kaydıyla alıyorum ve yükseliyorum. Çok fazla, yani bunu daha da dar yapabilirsiniz ama yok e, o zaman da e, bu kadar böyle havalı havalı durmaz arkadaşlar. O yüzden bir miktar yükselirseniz daha güzel olacaktır. Bakın hemen kenar kısmı olduğu için bu şekilde yapıyorum. Şöyle gayet güzel. Yapımı da bir o kadar kolay bir çalışma oldu. Daha önce yukarıdan bakarsanız e, klozet önü için böyle lif ipinden yapmış olduğum çalışmaları da bulabilirsiniz arkadaşlar. Örgümü dediniz kanalındaki e, paspas çeşitlerinden de çok farklı paspaslara ulaşabilirsiniz. Şimdi bakın buraya kadar geldim. Hemen buradan şu şekilde alıyorum. Şöyle ve şu tuttuğum yerin içerisinden çıkartıyorum ve bunun ikisini birlikte çekiyorum. Buradaki ipimi, şu ipimi ise yine birazcık böyle hani çok sıkmadan, yani şu şekilde yapmadan bir miktar şu şekilde gevşeltiyorum. Üzerine alıyorum şöyle diğer diğer ilmeğimi, yani şu ilmeğimi de geçirdikten sonra bakın buradakini hemen şu şekilde içerisinden geçiriyorum şöyle ve bunun içerisinden bu şekilde bağlıyorum arkadaşlar. Sonra yine bir miktar şöyle takıldı. Heh, bir miktar çıkartıyorum, yine yükseliyorum. Bakın bunu bu elimle tutuyorum şöyle ve ikisinin içerisinden öncelikle bir geçiriyorum. Şu şekilde, şu şekilde geçiriyorum ve bu şu tutmuş olduğumun içerisinden de şu şekilde alıyorum ve bunun hepsini birlikte, ikisini birlikte alıyorum. Yani bir bakıma buraya bir örümcek gibi yapmış oluyoruz arkadaşlar. Bakın hemen tuttum, biraz gevşelttim. Üzerine aldım ve hemen şu şekilde ikisinden geçirdim. Daha sonra şu tutmuş olduğum yeri alıyorum ve ikisini birlikte örüyorum. Şu şekilde bir görüntü oluyor arkadaşlarım. Hemen devam edelim.
Şu şekilde aldım. Bunun içerisinden geçirdim ve buraya bir düğümleme gibi bir şey yapmış oluyorum. Aslında bir bakıma da böyle örümcek yapmış gibi de oluyoruz arkadaşlar. Ve bu üst üste, yani yan yana geldikçe böyle kabarık kabarık, bakın kabarık kabarık bir görüntüye sahip oluyor. Tabii ki de bunu illaki buralardan başlayacaksınız diye bir şey yok. Direkt şu üst kısmından arkadaşlarım, şuradan başlayıp bu şekilde gidip gelebilirsiniz. Dilerseniz benim yaptığım gibi bu şekilde yapabilirsiniz. Dilerseniz de şu kısımdan başlayıp bu şekilde gidip gele, gidip gele e, bitirebilirsiniz. Yani bu konuda tercih tamamen size kalmış. Ben diğerini bu şekilde yaptım diye bu şu anda burayı da bu şekilde göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Şöyle bakın, hemen içerisinden aldım ve bu ikisini birlikte aldım. Şuradan hemen şu şekilde alıyorum. İçine giriyorum. Şuradan bu şekilde alıyorum. Hemen diğerinde de aynı şeyi, burayı biraz artık anlaşılmıştır diye ümit ederekten şöyle biraz hızlanmak istiyorum ki ikinci sıraya da geçelim. Bakın gerçekten yapımı çok güzel. Dediğim gibi lif ipi de kullanabilirsiniz. Evde kalan, arta kalan iplerinizi de bakın, ha onu söyleyecektim. Buradan çekerken şu ipi, şu ipi çektiğimiz ipi farklı iplerle de çekebilirsiniz arkadaşlarım. Yani tamamen tercih size kalmış. Başta da söylediğim gibi. Sakallı ip olur, lif ipi olur. Ee, yani istediğiniz her türlü ipten yapabileceğiniz bir çalışma. Evet, geldik. Bakın ikinci sıraya geçiyorum. Şimdi bu kenar kısmı bu şekilde duruyor. İkinci sıramı ise hemen şu bağladığım ipimi şöyle arkaya alayım. Bakın şöyle büktüm. Atlama yapmadan arkadaşlar, atlama yapmadan hemen dibinden dibinden şu şekilde alıyorum. Bakın şöyle açayım, göstereyim. Şunu bir çekelim. Bakın hemen yan yana gelen alıp bir miktar yükseliyoruz. Bir zincirle sabitledikten sonra şöyle yüksel, yükseliyoruz.
Bakın bu şekilde devam ediyorsunuz. Sonra farz edelim sonuna geldik. Oraya kadar gitmeye gerek yok. Yine aynı şekilde bakın aldım. İlk baştakini bu şekilde yapıyorum. Daha sonra birazcık gevşelttikten sonra yine içerisinden giriyorum ve alıyorum. Bakın aldım. Hemen buradan aynı şekilde çekiyorum. Aldım ikisini birlikte, sonra ikisini birlikte normal olarak örüyorum. Yani bu şekilde artık devam edeceğiz. Ve böyle marullu marullu duran, kıvrımlı kıvrımlı duran bir görüntü elde edeceğiz arkadaşlar. Evet. Şimdi bir, bir üst sıraya da geçelim. Bu burada kalacak. Yine aynı bakın geldim kenarından şuradan hemen alıyorum. Bu bir sonraki sıra bir altta çünkü hizalaması. Hemen şuradan alıp bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar bakın. Yanından yanından alıp sıra atlama yapmadan devam ediyoruz. Evet arkadaşlarım, bu kadar kolay, bu kadar güzel bir görüntü elde ediyoruz. Umarım sever ve beğenirsiniz. Halen Örgümü dediniz kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Desteklerinizden dolayı hepinize şimdiden sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Bu ve daha başka örgülerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlarım.